Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler borçlarını ödesinler çağrısında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünün? Bir kere bunu Tayyip düşünmüyor ki. Tayyip ilk önce kendi borçlarını, pisliklerini temizlesin, ondan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne başlasın şey etmeye. Başka ne diyeyim?
Şimdi C H P'liler veya AK Parti ve herhangi bir partiden dolaylı borcunu ödesin ödemesin diye söz konusu olmaması gerekiyor. Sonuçta bir kasadan bir para alındıysa bu para da ödenmesi lazım, şart. Ona göre C H P belediyelileri veya AK Parti belediyesi ona göre alışverişini yapmak mecburiyetinde.
Ya bence bütün e, belediyeler borçlarını ödemesi gerekiyor. Tek taraflı olmamalı. Eğer bir borç alındıysa bütün belediyeler ödemesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Birilerinden alacağınız var. Sadece birisinden mi istersiniz? Hepsinden istemez misiniz alacağınızı? Devlet olarak alacağınız varsa hepsinden istersiniz. Birilerinin borcunu silip birilerinden